Canlarım merhabalar. Üçüncü Göz ailesi, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Valla e, soğuklar bayağı bir fena. E, şimdi burada bugün deste seç yapmıyoruz. <laughs> Onu söyleyeyim bir kere, hemen görünce deste seç mi yapıyoruz acaba demeyin. E, dişil enerji, eril enerji dolunay, dolunayında e, etkisiyle bakalım bize neler anlatacaklar. Yani bir eril dişil görüşmesi yapacağız. Konuşması yapacağız. İkisi de bakalım neler söyleyecek, ne şekilde hareket edeceğiz göreceğiz. Evet, şimdi eril dişiyle başlamadan önce şu ortak noktada hangi ortak paydada aynı fikirdeyiz ve e, olası gelecekle alakalı neler görebiliriz'i kristalin arkasına sakladım. O yüzden bu kristali şimdilik buraya koyuyorum. Ee, ilk önce erilden başlayacağım ya da her ikisini birden de açabilirim. Çok kararsızım. Acaba nasıl yapsam? O zaman da soluksuz anlatıyorum. İlk önce eril yapıp sonra dişil mi yapsam, yoksa her ikisini birden mi anlatsam, her ikisini birden mi anlatsam? Evet, her ikisini birden anlatacağım. <laughs> Kararım kesin. Evet, sevgili eril enerjinin ilk kartı geldi. Evet, eril enerji çocuksu olabilir, çocuğu var olabilir. Hem çocuksu hem de çocuk sahibi olabilir. Biraz böyle yeniden e, hayata başlamış birisi veya işte hayatına yeniden sıfırdan başlayıp da kendini masum tanıtan bir kişi de olabilir. Ama gayet evet, bu şurada bizi onayladı zaten açtığı kartlarla. Evet, ben hayatıma yeniden başladım. Evlenmiş, boşanmış olabilir veya şu anda evli, evliyse bile muhtemel olarak ayrı kendisi evinden. E, hayatıma sıfırdan başladım e, ve başka kararların peşindeyim. Kendime ait olan bir yaşam istiyorum artık. E, bu parçalanmalardan sıkıldım. Bu parçalanmalar benim dengemi bozuyor. Ve ben bu parçalanmaları artık istemiyorum. Artık herkes kendi yoluna dedi eril enerji burada bize. Ve kararı konusunda hiç de arkama dönüp bakmak istemiyorum ama gözüm arkada. Yani merak da etmiyor değilim. Evet, biraz zamanı bırakmak gerektiğini düşünüyorum dedi. Ee, ve burada e, adımlarında gayet ciddi olduğunu, Aslında birazcık olsun kalbinde yumuşama olursa sana geri döneceğini ve sana dair adımlarında eskisi gibi olmayacağına dair sözler vardı. Yalnız burada arkadaşlar erilin enerjisinde, eyvah ben beni kimse tutamaz şu andan itibaren. Erilin enerjisinde, şunu da şuraya koyayım. Ee, yani evet hayatına tekrardan başlamış, gözü arkada ama yani diyor ki biraz rahat kalmak istiyorum. Biraz böyle kafama göre takılmak istiyorum. Ne var ki bunda? Yani sen beni hep sorguluyorsun, bana hep e, beni seviyor musun diye soruyorsun. Evet seviyorum ama bazen kendimi bile sevmiyorum. Evet, kendi konfor alanına gayet düşkün ve hayatıyla alakalı, tutkularıyla alakalı gayet istikrarlı bir erilimiz var. Evet, erilimizin diğer kartlarını da şu şekilde önüme açacağım. Evet, seviyor muyum? Seviyorum. Aşık mıyım? Aşığım. Ama bazen sadece aşk yetmiyor. Yani benim değişip dönüşmemi istiyorsun. Benimle birlikte belki de ev, benimle evlenmek de istiyor olabilirsin. Ama ben biraz o havada değilim. Bana biraz zaman ver. Ben yorgunum. Ben daha önce bu işleri yaşadım. Tekrar tekrar yaşamak istemiyorum. Biraz kendi kafamı dağıtıp hayatıma yönelmek istiyorum. Yani ben biraz bu söylediklerim lütfen beni biraz kaile al diyor. Yani bırak biraz yalnız kalayım. Bırak biraz kafamı toplayayım. Yani senin kalbini kırdı, kır, senin kalbin kırık olabilir ama benim de kendimce kırıklarım var. Bu kırılmalar e, benim belki de senin görmediğin yanım. Evet, dengesizim. Dengemi yakalamaya çalışıyorum. Benim kabuslarım var diyor ya. Benim psikolojik biraz da sıkıntım var. Biraz kabuslarım var. Biraz psikolojik sıkıntılarım var. E ben o zaman Eril'le konuşturayım biraz, sonra dişile bakayım ya. Eril'de birazcık sıkıntı var arkadaşlar. Tek başına kalmak istiyor, düşünmek istiyor. Yorgunum diyor. Yani hep birlikte hareket etmekten sıkıldım. Biraz hastayım da. Kendimi dinlemek istiyorum. Şöyle kafamı, yani kafamı kimsenin, kapımı kimsenin çalmasını istemiyorum. Burada, bu arada gözüküyor mu? Şöyle yapayım, biraz daha yaklaştırabilirim. Evet. Şöyle iyi mi? Bence iyi.
Şöyle iyi değil mi? Evet. Şimdi bu arada e, Eril'in e, bu gitmek istemesinin sebebi çok enteresan. Yani evet, e, enerjisinde kendi yeteneklerine yönelmek istemek, kendi tezahür gücü, kendi ustalığı, kendi becerisi, kendine dair bir şeyler oluşturmak, kendini yeniden oluşturmak, yani yeni bir arzu, yeni bir hayat kurmak isteği. Ve bununla alakalı olarak diyor ki yani sen kalbimdesin, senden yana bir sıkıntı yok. Ben sadece imparatorluğumu kurdum. Artık biraz kenara çekilmek istiyorum ve biraz umursamak istemiyorum hiçbir şeyi. Olay, yani biraz olay çıkartarak sanki burayı yaptım. Haklısın. Ee, yani burada içsel olarak bir arayıştayım. Yani biraz inzivaya çekilmek istiyorum. Bu yaşamın karmaşasından uzaklaşmak istiyorum. İçsel bir e, görü bulmak istiyorum. Işık bulmak istiyorum. Bana bütün kalbimle görebileceğim en parlak ışığı gösterebilir misin? Gösteremezsin. Bırak ben kendim bulayım. Döneceğim, arayacağım. Ee, en sonunda kapındayım diyor zaten. Biraz beklemeniz gerekiyor. İkinci ayın ortaları şeklinde veriyor arkadaşlar. Sonlarına doğru veriyor. Yani ikinci ayın böyle yirmisi gibi veriyor. E çünkü kendi kendine yetemeyecek. Yani yetemeyecek. Burada yeteceğini düşünüyor. Burada geliyor aynen böyle anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ama burada yetemiyor. Ya ben ne yaptım ya diyecek. Oturacak şöyle, ben gene yanlış seçim yaptım. Gene döndüm dolandım. Aynı yerdeyim. Aynı kabusları görüyorum. Aynı kaygıları görüyorum. Aynı endişelerdeyim. Hayatımda iyi giden şeylere odaklanmak istemiştim oysa ki. Ama görüyorum ki ben bunu tek başıma yapamıyorum. Seni özledim. Tekrardan yanına gelmek istiyorum. Acaba beni kabul eder mi? Ben fırsatı kaçırmış olabilir miyim? Canım çok sıkılıyor. Biraz haylazlık yapayım dedim. Bak başıma neler geldi diyecek. Yani burada ee, kendisini takdir edemeyecek. E, ilgisizlik onun canına tak edecek. Can sıkıntısını açan, can sıkıntısına yol açan bir e, böyle nasıl diyeyim, e, hani yün, top yün olur ya böyle karmaşık, açıl, açılamayacak düğüm düğüm olur insanın içi. İşte o hale gelecek. Ve geri hemen adım atacak. Seni çok özledim hayatım, çok arzuluyorum hayatım. Sen beni beklemişsindir, ben geldim, aç kapıyı. Tık tık tık.
Evet, e, sevgili eril enerjinin aslında bu arkasına bakıyor olması bile, yani burada yeni bir başlangıçta ar- arkasına bakıyor olması bile bir enteresan. Sanki burada yani e, severek ayrılmak, hiçbir şey yokken, durup dururken, e, sevgisinden eminken, dişil erilinin sevgisinden eminken birdenbire ya ben e, fikrimi değiştim. Hatta buna bir taşınma da eklenebilir. Yer değişimi, taşınma, e, ara yani uzak mesafede bir yere gitme, kendini denemek için e, başka bir işe başvurma ve bu iş e, ol- olurken e, tek başına kalmak isteme, dengede kalabilmek için ruhsal olarak e, başkasının hani müdahalesini istememe. Ya biraz da burada şey de var. Aa, elektriklerimiz kesildi. Durduruyorum. Evet, elektriklerimiz geri geldi. Ne demiştik? Ah pardon, çarptım. Ee, kalbinizdeki yerini hatırlayıp geri gelecek. Çünkü kader çarkında aslında nasıl bir hata yaptığını, bu seçiminin nasıl bir yanlışın yanlış olduğunu farkında. Şimdi burada e, bir şeyleri parçalamak, bir şeyleri atmak, kendini dışarı atmak, e, kendine yeni bir yol çizmek, yeni bir hayata başlamak, e, bunların hepsini görmüştük. Ama burada bakın en başta gelen bir kart var. O da zamanın ustası. Şimdi bu kartın e, aslında şöyle koymak istiyorum bunları. Bunları da bu şekilde koyacağım buraya. Ki e, dişili açarken de zaten ona muhtemelen dişil cevap verecek. <laughs> Evet. Daha sonrasında zaten sizinle ciddi bir adım atacak. Gerçekten e, bunu da zaten şurada söyledi. Hop. Geldiğinde işte bu şekilde gelecek. Gördünüz mü? Size söyleyeceği söz seninle ciddi adımlar atmak istiyorum olacak. Evet, şimdi zamanın ustasına gelince, yani burada bu zamanın geçmesinin bir sebebi var. Bu sebepten dolayı, yani şimdi belki siz üzülüyorsunuz, neden bunlar bu şekilde oldu diyorsunuz, ee, anlam veremiyor olabilirsiniz, ben nerede yanlış yaptım diye kendinizi belki de suçluyor olabilirsiniz. Ama eril enerjinin bu zamanı yaşaması gerekiyor. Yani ilahi planda onun parçalanma isteği ve e, Bir şekilde kendini dışarıya vurmak, e, bilinir, bilinirlik, birazcık yalnız kalmak, kendine ait yeteneklerini sorgulamak, hayattan başka bir beklenti içerisine girmek. Sanki antropozda ya. <laughs> Ay, çok özür dilerim. <laughs> Ama tutamadım kendimi. Evet. Zamanın ustası aslında gittiği yönde ona algısının ötesindeki gerçekliği gösterecek. Anlayamadıklarını, sınırlı olan düşüncelerini açmak olarak geliyor. Yani neden sonuç e, düşüncesinden ziyade ya ben bir kurtulayım, ama ben bir gideyim, o döngüsel e, o döngüden bir çıkayım, e, şöyle geçmişimi arkada bırakayım, e, bir şöyle gücümü yerine bir toplayayım, gücümü yerine getireyim derken aslında kendi zamanında ne olduğunu görecek ve farkındalıklar yaşayacak. Evet, artık bundan sonrasında her şey tabii ki mümkün hale gelecek. Çünkü orada çıkartacağı seçimlerin yanlışlığını göreceği bir döngüye girecek arkadaşlar, sevgili dişiller. Evet, eril enerji de aslında e, burada birazcık böyle sağlıklı beslenme, sevilme, keyifli olma, işte yaşamı, bedeni, her türlü zevkten e, böyle bir başka bir boyuta geçme olarak çıkarttığı için yanına tabii ki zaman ustasını yerleştirdi. Yani sen yanlış seçim yaptın. Burada e, sevdiğin kişileri bir tarafa atarak başka bir yere gitmek senin için hataydı. Hadi bakalım dön başa yapacak. Ve burada kendini takdir edemeyecek maalesef ki. Ve böyle bir döngüye girecek. Evet, sevgili dişil enerjimizi açalım o zaman. Sevgili dişil enerji. Evet. Size gelecek bir haber var arkadaşlar. İlk kartınız bu. Yani bir haber bekliyorsunuz. Siz bir haberin peşindesiniz ve bu haber size çok ivedi bir şekilde gelecek. Bakın e, burada imparator çıkan erilimiz. Burada dişil kartımız ne geldi? Azize. Ah benim güzel azizelerim. Ah benim canlarım. Kelebeklerim. Evet, Azize bir adım bekliyor. Bakın her iki tarafta da kader çarkı var. Yani sistem aslında zaten eril içinde, dişil içinde e, En iyi, en hayrına şeklinde çalışıyor. Biz kader çarkını gördüğümüzde deriz ki ya hiç meraklanma. Her şey çok güzel olacak. Yani hani nasıl derler, derdi veren Rabbim devasını da verir. Kader çarkını çıktığı zaman biz bunu deriz. Deva geliyor, mucize geliyor, yaklaşıyor. Sen merak etme deriz. Evet, e, dişil enerjim çok yorgun. Adım bekliyor ve çok çalışkan. Bu çalışkanlığının vermiş olduğu kendine bir özgüven var ve gökyüzünün kalbi. Ay çok güzelsiniz sevgili dişillerim. Evet sevgili dişillerim dedi ki tanıştığımız günü dün gibi hatırlıyorum. Yani içindeki sevgisinde, aşkında, e, her ayrıntıyı hatırlayan, her şeyine önem gösteren ve kalbinde cevaplar bekleyen, bana ne sorarsan sor, ben sana evet dedim ve ben bu bağlantıyı istiyorum, ben seni seviyorum diyen ve bir uzlaşma arayan sevgili dişil enerji. Diyor ki ben sana daha ne yapabilirim? Yani emek desen emek, sevgi desen sevgi, aşk desen aşk, ne desen evet demedik mi? Hep istikametim sendin. Ok da geldi. Hep istikametim sendin. Şimdi aramızda artık ben de kocaman bir pişmanlık içerisindeyim. Aramıza artık ben de bir engel koyuyorum. Yoksa sen benim ikiz alevimsin. Yani biz hiç mi buluşamayacağız diye kalbinde sorguları var. Hatta ee, bakın o kadar aşık, o kadar aşık ki bir gün içi buz gibi oluyor dişil enerjinin. Ertesi günü gene sevgiyle atıyor. Ve söyleyemediği sözlerden dolayı e, birazcık üzgün ve söyleyeceğim diyor. Kıracağım kalbini bak diyor. Ben diyor bugüne kadar sustum sustum ne oldu? Hani dır, hani dişiliz ya, dırdırcı olmasın diye sustum. Ama bunların hepsini sana yazacağım. Göreceksin sen gününü. Ve bir seçim yapmam gerekirse hayata tutunacağım ve hayatımı güzelleştireceğim dedi sevgili dişil. Ve kendimi çok daha iyi yöne göndereceğim. Ve burada dişil enerjiyi bekleyen şöyle bir şey de var. Yani e, sanki hayatında ona bakan, onu gören, onu hissetmek isteyen başka bir eril daha var. Ve diyor ki yani bak ben orada e, insanlarla arama e, bariyerler koydum, engeller koydum. Pusulamı senden yana kullandım ve hep e, seni bekledim, seni istedim. Senden gelecek haberlere göre hareket ettim. Ama sen şimdi ne yaptın? Beni buna pişman ettin. Ben şimdi çok pişmanım. Seninle yaşamış olduğum bu ilişkiden dolayı çok pişmanım. Yani artık gelsen kaç yazar. Sen seçimini yaptın. Sen bu sözleri hak ettin. Senin canını yakacağım.
<laughs> Senin canını yakacağım, seni <laughs> oraklayacağım. <laughs> Gel buraya. <clears throat> Evet, ama ertesi gün ne oluyor? Kalbi yine aşkla doluyor. Ve burada ikiz alevini yaşadığını düşünüyor sevgili dişilim. Yani biz hiç kavuşamayacağız. Bu pişmanlıklar, bu hasret, bu benim kafamın içindeki kocaman düşünceler hiçbir zaman bitmeyecek. Ya zaten yorgunum, zaten çalışmışım, bitmişim. Zaten hayat bana e, hep e, zorluk getirmiş. Bundan sonra muhteşemlik istiyorum. Bundan sonra yanımda benim elimi tutacak kişiyi istiyorum. Benle beraber hareket edecek kişiyi istiyorum. Ama nerede? Gitti gidiyor nokta com oldu. Evet, şimdi burada e, gökyüzünün kalbi aslında kendisinin kalbi. Yani Azize'nin kalbi. Her zaman yeniden maviye boyuyor bütün düşüncelerini. Bütün yani bütün o saf enerjisiyle kalbini başka şeye yönlendiriyor. Yani bir tuval gibi düşünün bunu. Niyetleri hep net ve hep rengarenk. Sanki e, bütün ayrıntıları düşünüyordu ya, bütün her şeyi hatırlıyordu ya, her birini sanki resmetmiş tuvale. Yani o kadar e, içtenlikle söylüyor ki bunu. E, benim kalbim bir gökyüzü, evet diyor. Yani ben diyor kin tutamıyorum. Ben diyor ona olan sevgimi başka bir şeye evirip çeviremiyorum. Bak etrafımda bana bakan insanlar var. Onlarla arama da bir sürü engel koyuyorum. <coughs> Ama çok özür dilerim. Ama artık hani bana da e, gösterilmesi gereken neyse görmek istiyorum. Arzularımı, niyetlerimi yaşamak istiyorum. Yani ben de gitmek istiyorum. Ben de seyahat etmek istiyorum. Ben de birazcık kafamı dağıtmak istiyorum. Benim de anıma ışık tutulsun. Ben de sıkıldım, ben de yoruldum. Benim de dertlerim, tasalarım var. Hayırdır yani, bir tek onun mu var? Aslında niyetinde tam olması gerek, yani istediği şey e, dişilimin kalbini inanarak birisine serbest bırakmak, kalkanlarını indirmek, endişe etmek istemiyor artık, güvenmek istiyor. Ve artık e, diyor ki yani var etrafımda da öyle insanlar maşallah, yok değil yani. Biz Azize'yiz diye e, kitlemedik kapıları. Biz Azize'yiz diye bakmıyor değiliz diyor.
Yani iyiyim, iyiyim de nereye kadar iyi olabilirim? İlk önce sana söylemem gerekenleri söyleyeceğim. Ondan sonrasında da hayatıma devam edeceğim. Senin seçimlerin beni ilgilendirmiyor dedi. Ben de kendi seçimimi yapıyorum dedi sevgili dişilim. Ve kendi seçimimi yaparken de seni ne kadar seversem seveyim. Bakın burada bir buzdağının arkasında e, kutup ayısı var. Burada da iki tane kuğu var. Yani sen beni, kalbimi buza çevirdin. Ben seni böyle severken sen beni ne hale getirdiğini al da bak gör. Heh, al da gör. <laughs> Evet, peki. Şimdi ortak geleceklerine dair eril ve dişilin bakalım ne var? Yani e, dişil enerji e, açıkçası birazcık e, sözünün sözlerini geri alamayacak ve sözleriyle e, bir can yakacak. Onu gördük. E, valla ne diyeyim? Haklı mıdır? Haklıdır tabii ki kendince. E, erilin, eril enerjimde gidince bakalım ne yapacak? Yani e, nereye varacaklar? Eril ve dişil enerji bakalım nereye varacaklar? Bir şöyle dişil enerjimin kartlarını hafiften toplayayım. Zaten hatırlıyorsunuz kartları. Gayet net gözüktü. Ben de hatırlıyorum. Ben zaten unutmam. Evet, bu bir beceri midir? Artık nedir bilmiyorum ama gelen enerjiyi hiçbir şekilde unutamıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama böyle güzel bir şurayı toplayıp hemencik izninizle bir açalım bakalım buraya. Şöyle alayım. Evet, şöyle minnak bir şekilde toplayayım. Arkadaşlar, şunları da şöyle alayım. Buraya koyayım. Hop. Şöyle bir, yani rahat rahat olası gelecek eril ve dişle bakmak istediğim için kusura bakmayın. Evet, topladım mı topladım. Çok hamarat mıyım? Evet, hamaratımdır. <laughs> Evet. Şimdi gelsin. Ortak geleceklerine dair bakalım ne var? Evet. Eril enerji kalbini tutarak geliyor. Şöyle birazcık şöyle yapayım da. Hah, okey. Ve kadın ne yapıyor? Tabii ki düşünüyor. Dişil enerji gelecekte de geldiğinde bakın ne kadar kırk beş kırk yedi. Yani e, çok çabuk e, oluşabilecek durum. Yani çok uzak bir gelecek değil arkadaşlar bu.
Evet, e, eril enerji bir stratejiyle geliyor. Yani e, diyor ki eyvah eyvah ben ne yaptım? Yani çok pişmanım biliyorsunuz. E, bir şey, bana bir şans daha ver. Çok merak ediyorum. Acaba bana tekrardan bir fırsat verebilir misin? E, dişil enerji de diyor ki vallahi ben maddi ihtiyaçlarımı kendim karşılıyorum. Artık bir kimseden hiçbir şey beklemiyorum. Ee, sana gayet iyi niyetli kendimi gösterdim. Sen bana şükran dolu bir kalple e, geliyorsun ama ben sana güvenmiyorum. Sen beni tek bıraktın. Evet ve şimdi buradan devam edelim. Şimdi e, dişil enerji tabii ki geçmişine bağlı ve hala aşık çıktı. Peki eril enerji tembelliğe devam, yeni bir vizyon edinmiş, kendisine bir yenilik açmış ve e, hayal dünyasından çıkıp artık seninle bu hayatı paylaşmak istiyorum. Gel beraber olalım. Sen benim otoritemi kabul et, sen beni kabul et. E, gel beraber olalım. Sen bak ben de seni çok seviyorum. Artık beni affet. E, kendimi yeniden oluşturdum. Sen benim geçmişte yaptıklarımı affet ve yolumuza devam edelim diyecek. E, dişil enerji de eninde sonunda burada kalbindeki aşkla e, birazcık ona e, burnunu sürttürecek ama o da kabul edecek <laughs> olarak çıktı arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Toplayın buraları. <laughs> Evet sevgili erillerim, dişillerim, benim canlarım, güzellerim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ee, beni ilk defa dinliyorsanız da abone olursanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar ilerlemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki ben YouTube'umu çok e, hani e, zaman açısından e, biraz az bir zaman oldu. E, birbirinize tavsiye ederseniz çok mutlu olurum açıkçası. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yediden de ulaşabilirsiniz. Instagram'ımda üçüncü göz kalp. Oradan da yazabilirsiniz, çizebilirsiniz, kalpçikler atabilirsiniz. <laughs> Ee, çok mutlu olurum açıkçası. Ee, bu arada videoyu beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklarsanız da çok mutlu olurum. Ve videonun altına yazacağınız o güzel yorumlar için şimdiden teşekkür ederim. Tabii ki olumsuzlara da teşekkür ederim. Olumlulara da teşekkür ederim. Kalplerinize, yüreklerinize sağlık. Kocaman öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.